Sığası 3F olan K sığacının levhaları arasındaki potansiyel fark 16 volttur. Buna göre K sığacı sığası 5 farad olan yüksüz L sığacına şekil 2'deki gibi yükünü kaybetmeden bağlanırsa K sığacının son yükü kaç kulomb olur? X ve Y noktalar arasındaki potansiyel fark kaç volttur şeklinde sormuş. Bu tarz sorularda toplam yüke bakılır. Toplam yüke bakılır. Toplam yüküm nedir? Q toplamım K'nın yüküyle L'nin yüküdür. K'nın yükü ne kadardır diyor. Onu da biz bulacağız arkadaşlar. Bu yükü de nasıl buluyorduk? C çarpı V'den buluyorduk. C sığam ne kadar? 3 farad. 3 farad çarpı potansiyelim ne kadar? 16 volt. Yani yüküm ne olur? 48 kulomb olur. Kulomb olur. Bunun yükü 48 artı L'nin yükü de yüksüzmüş. Yani toplam yüküm 48'dir. Ve bunu getirip şu şekilde paralel bağlıyoruz. Eğer paralel bağlarsak arkadaşlar toplam eşdeğer sığacın paralel bağlı devrelerde eşdeğer sığ toplanarak bulunur. Yani C eşittir, C eşittir, C1 artı C2 şeklinde bulunur. Buradan da 3 farad artı 5 farad yani 8 faradlık bir sığaymış gibi davranır. Yüklerle de sığ doğru orantılıdır. Yani paralel bağlı devrelerde yükler sığayla doğru orantılı olarak paylaşır. Yani 8 farata 48 kulompluk yük düşüyorsa 1 farata ne olur? 48'i 8'e bölersek 6 kulompluk yük düşer. O zaman K'nın yükü ne kadar? K'nın yükü 3 farad. Özür olsun. Sığası ne kadar? 3 farad. 3 farad ise 1 farata 6 kulomb yük düşüyorsa o zaman bu şekilde bağlandığında K'nın yükü ne olur? 3 çarpı 6'dan 18 kulomb. Yani K'nın yükü 18 kulompa düşer. C'ninki, L'ninki nedir? L'ninki nedir arkadaşlar? L'de 5 farad.
5 farad. 1 farad'a 6 kulomb yük düşüyorsa o zaman L'nin yükü de ne olur arkadaşlar? 5 çarpı 6'dan 30 kulomb eder. Zaten yüklerin korunumu yasası var. Başlangıçtaki yüküm 48. Burayı toplarsak yine 48 eder. Evet, bizden B'de ne istenmiş B'de arkadaşlar? B'de X, Y noktaları arasındaki potansiyel istenmiş. Onu bulalım. X, Y arasındaki potansiyel de, yani şuradaki potansiyel de V, X, Y toplam yük bölü CH'ten bulunur arkadaşlar. Bu da toplam yükümüz neydi? 48'di. CH'im neydi arkadaşlar? CH'im de 8'di. 48'i 8'e bölersek ne olur? 6 volt eder. Yani X, Y arasındaki potansiyelim de 6 volt olur.